Evet.
Uçak aşağı mı düşer yukarı mı?
Zaman zaman değişir.
Lan! Niye değişsin?
Biz bir aileyiz.
Düşmek aşağı değil midir?
Evet.
Ama yukarı zıplarsan da aşağı düşersin.
Onu sormuyor.
Ama bu şeye benziyor mesela. Yerlere çöp atmayın. Havaya atıyorsun gene yere düşüyor.
Siz akraba mısınız lan?
Biz komple akrabayız.
Arkadaşım, uçak aşağı düşüyorsa düştüğünü göster. Elinde mesela düşme işareti yap.
Al.
Tamam. Demek ki aşağı doğrusunuz. Ne yapıyorsun?
Ulan aşağıya göstermek için böyle yaptım. Ya uçak böyle bir anda indiği zaman sen böyle kalırsın muhterem.
Ya neden aşağı düşerken yukarı gidesin?
Allah'ına kurban oldum. Cenab-ı Rabbül Alemin niçin böyle insan yaratıyorsun? Sümme haşa. Baştan anlatıyorum şimdi bak. Sen böyle gidiyorsun. Uçak birden böyle dikiliyor. İlk bir böyle oluyorsun. Sonra senin tahayyül edemeyeceğin kadar hıza ulaşınca senin kütlen o hızdan yavaş kaldığı için sen koltuğa yapışıyorsun.
Düşür şu uçağı.
Ha?
Uçağı düşürüyorsunuz. Kestik.
En ucuz Türk filmi.
Herkesi alkışlarla gönder yerine.
Çok teşekkür. Yorduk vallahi yengesi. Kardeşim benim. Ay canım.
Bir şey soracağım. Ne oluyor ya?
Gerçek hayatta o uçaktan kurtulan abla.
Arkadaşım, son kez soruyorum.
Benim.
Aşağı düşerken aşağı doğru mu gidersin, yukarı doğru mu gidersin?
Abicim ilk defa ilk düşüş böyle. İlk kafayı indirdiği anda aşağı doğru gidersin.
Sadece cevap ver. Aşağı mı yukarı mı?
Ben ne yapıyorum? Bir yandan dans mı ediyorum? Sadece cevap veriyorum.
Hayır, sadece aşağı yukarı diyeceksin.
Önce yukarı.
Sarp, uçak aşağı düşerken aşağı mı yukarı mı?
Dur. Senin sürekli yaptığın bir şey. Kazadan anlatayım. <laughs> Sen gidiyorsun, arkadan vurdular. Nereye gidersin? Önce?
Ön cama.
Önce.
Evet.
Arkadan vurdular sana.
Tamam.
Ne tamamı? Cevap ver. Kaçamak cevap verme.
Ya dur.
Arabayla gidiyorsun. Vurdu arkadan. Ne oldu?
Sarp gel arkadaşıma.
Ne oldu? Dur, dur, dur. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Tam öne gittin.
Kesin işte, kesin. Yolda bebekte yürüdüğü hikaye doğru. Toksik maddeler.
Arkadaşım içeride ben sana çizerek anlatacağım.
Ben de.
Ver selamını, Sarp'ı gönder.
Eyvallah, ayağınıza sağlık. Hoş, sağ ol. Süpersiniz. Şahanesiniz.
Arkadaşın hikayesi, mini ve yönetmeni, hepsinden de önemlisi, yanındaki seyircisi. Bizimki aşk hikayesi, sahnesi ve perdesi,
Ayağınıza sağlık. Sahne.
ekiplerin en iyisi, hiç bitmeyen eğlencesi. Tam 10 yıl oldu, taştı doldu.